Hepinize merhaba can dostlar, güzel insanlar, ben Güvenç. Biliyorsunuz bir önceki bölümde duvarları ve tavanı sökmüştük. Tavanda söktüğüm yerlerde ve duvarlarda belli plastikler ve Dyson'lar var. Bu ısı yalıtımı yapışsın diye Dyson'ları sıkmışlar. Ama bu Dyson'lar benim altına koyacağım ısı yalıtımı için maalesef uygun değil. Onları oradan çıkartmam lazım bir şekilde ve düzgünce yapıştırmam lazım kendi yapacağım ısı yalıtımı ve ses yalıtımını. O yüzden dolayı şimdilik onları sökeceğim. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Sizi inanın üzmek istemiyorum veya sıkmak istemiyorum. Bir bıçak ya da işte bir jilet yardımıyla sökeceğim. Sökerken de zaten birkaç yakın çekim yaparım. Onları da görürsünüz nasıl sökülüyor, ne kadar uğraştırıyor falan diye. Sonrasında da alt zemini sökmeye başlayacağız. Bakalım hayırlısı olsun. Alt tarafı sökmeye başlıyorum. Umarım alt tarafta çürük çıkmaz. İlk defa para harcadım. Neye harcadığımı da göstereyim size şöyle. Şu. Bu hava hortumunun yer, yani bizim havayla temizleyeceğimiz yerleri temizleyemememizin sebebi. Bu arkadaşın şuralarında kırıklar çıktı, bükükler çıktı. Bundan hava kaçağı vardı muhtemelen. Hava kaçağını engellemek için yapmışlar ama bu bir çözüm değil maalesef. Bunu kestim ben. Yenisini de siparişini verdim. Beşli set olarak boyası, havası, uzatması falan hepsi içerisinde zaten şu tarafa yan tarafa küçük bir şekilde koyarım. Ne kadar harcadığımı da altına yazarım. Çünkü net rakamı hatırlamıyorum. İnternetten sipariş verdim. Verdiğim siparişin zaten tutarı belli olacak. Direkt altına da belirtirim. İlk defa bugün para harcamaya başladım. Arabayı satın aldığımdan sonraki aşamada. Bakalım hayırlısı olsun. Altları sökmeye başlayacağım. Tam olarak bu köşeden başlamayı düşünüyorum. Önce çıtayı sökeceğim, sonra üzerindeki kaplamayı sökeceğim, sonra altındaki artık ahşap bir 2 santimlik galiba bir tahta var. O tahtayı sökeceğim. Bize ne gibi zorluklar çıkartacak? Umarım çok fazla uğraştırmaz ve altından çürük çıkmaz dediğim gibi. Bakalım. Siz de zaten göreceksiniz söküm aşamalarını. Bakalım bizi ne kadar uğraştıracak. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Sayın seyirciler, şuna bak. Çok basit oldu. Direkt çatır çutur kırdığım zaman çıkıyor. Aynen böyle çekip çıkartacağız. Yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Öyle egzantrik bir durumu yok yani. Çekince çıkacak. Biraz zor çekilse de böyle soyacağız bakalım. Evet. Vidalar vidalar. Aslında şu vidaların toplasam bunlar da hurdadan para eder. Şimdi hep beraber bir şey inceleyeceğiz. Şurada bir kapak var. Bu kapağın altında makas var. Bu makasın kenarlarını şey yapmışlar. Yani kapağı çıkartmamız gerektiğinde Çok zor oluyor arkadaşlar ya. İnanın çok zor oluyor. Şimdi tam şuraya bir kapak koymuşlar arkadaşlar. Bu kapağın altında makas var. Bakalım direkt makas görünecektir zaten muhtemelen. Şu kenarlarındaki şeyleri de, silikonları da çıkartacağım. Ah bir de çıksanız. Niyetlerin olduğunu düşünmüyorum. İmkansız. Kamera sallanıyor vallahi. Umarım buradan düşmezsin. İkinci kısmı tamam. Diğerlerine vurmama bile gerek kalmadı. Ha. Ulan burayı makas için ayırmamış gibi adamlar. Burada daha öncesinde sulu ve bastolar varmış. Onların boruları bunlar. Şurayı bir artık bir parça da olsa böyle ayırdım.
Dur, ayağım var arada.
Çek ayağını. Bunun tüpü 1, 2, 3 tane.
Sen çok tüpü bunlar.
Bunlar hava tüpü baba. Bunlar kapıları açıyoruz ediyoruz ya.
He.
Onun tüpü. Şunun çözdüğü işi kocaman çapa mapa çözemiyor. Vallahi bu benim işimi çok çözdü. Eğer yapacak olursanız siz de böyle bir şeye ihtiyacınız var. Pasımız, çürüğümüz yok. Umarım ön tarafı da aynı çıkar. Ya uğraştırma işte bak, hepsi çıktı, sen de çık. Tamam, ben senin ilacını biliyorum.
Hop! Kötü vurdun ama. Çıkart bakayım. Bakayım bir çıkart.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir çıkart belli olur o vurduğun yer. Nasıl bir şey yok?
Yok bir şey işte. Soyuldu sadece.
Ağrıdı mı?
Ağrıdı canım da. Şey değil yani. Çalışmama mani değil. Maşallah nasıl yapıştırmışlar maşallah. Hayda. Ne işin var senin çayda? Evet arkadaşlar, sonunda arabanın altına da girdim ha. Bu tarafta bagaj yokmuş. Bagaj yapmamışlar. O yüzden dolayı yukarıdaki kalorifer peteğimiz mi artık? Çorum kaloriferi mi? Neyse, onun dırtın birini buradan halledeceğiz. İnşallah. Tabii temennimiz bu. Bunun çıkma şansı yok. O yüzden dolayı kırdım. Yani daha doğrusu kırdım derken çok büyük bir çaba da sarf etmedim ama kırıldı. Muhtemelen bu da kırılacak. Ondan sonra da buradan şangır şungur su gelecek. Benim kaçacak hiçbir yerim yok. Şöyle ayağa kalkayım. Ben bunu nasıl tutacağım şimdi? Bana bir fikir. Bunu buradan çıkarsam, bunu buradan çıkarsam. Şimdi çıkartıyoruz. Bismillah. Evet. Geliyor. Geliyor, gelmekte olan.
Yokmuş ki içinde.
He, tutuyorum şu an.
Allah Allah.
Bak.
Yok. Bırak lan.
Bıraktım lan, gelmiyor.
Yok.
Gelmeye başladı.
Bırak bırak aksın.
Yukarıya doğru kaldırdım bakayım. Yukarıya doğru kaldırınca gidebiliyor mu? Gidemiyor. <laughs> Çok da güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Yo yo, arabada çürük yok ya. Kim diyor çürük var diye? Yani çürüyor abi. Hiçbir yerinde çürük yok abi araba. Neleri var? Akıllara zarar. Arkadaşlar burayı böyle birbirine geçirdim. Su devir daimi devam etsin diye, arabayı çalıştırırsak falan problem yaşamayalım diye. Üstleri kalorifer peteğini de şimdi çıkartacağız inşallah.
Ve beklenen son arkadaşlar, inanın ben bile bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten sıfır çürük desem yeri, yani ne altında ne üstünde ne kenarlarında, her yeri boyalı, her yeri böyle sapasağlam duruyor. Maşallah yani, öyle diyeyim. Maşallah. Sadece şu iç kısımda şuralarda bir şeyler var. Zaten benim için bu hiç önemli değil. Niye? Çünkü ben buraya zaten bagaj yapacağım. Bagaj yaparken de bu kapak, burası kapak olacak. O yüzden dolayı hiç önemli değil. Vallahi söktük. Bu şimdi bunun bir temizliği var. Şuralarında biliyorsunuz sökerken vidalar çıkmayan yerler vardı. Koltukları sökerken alt tarafta bıraktığımız vidalar şimdi gün yüzüne çıktı. Bunları da ispiralde alacağım. Geçecek gidecek. Bir sonraki bölümde de bu aracın temizliği falan olur herhalde. Nasıl temizleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz. Ama çok mutluyum. Hiç çürük çıkmadı. Maşallah deyin. Maşallahlarınızı alırım yani yorumda. İnşallah bunun altında da altında da bir şey çıkmaz. Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Şurayı belki çok az bir paslanmış olarak görebiliriz, şu kısmı. Ama o da oncacık da kadı kızında da olurmuş, öyle diyelim. Sonuçları hepimiz merak ediyoruz. Sizin gibi ben de merak ediyorum. İnanın söktükçe ve yaptıkça ben de öğreniyorum. Bütün detayları da paylaşıyorum.